Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç. Bugün sizlerle birlikte Fen oynayacağız. Kaos modundayız ve şu anda İnşallah İran geldi. Fan salar bize. Ay Blue salar bize dedi. Rakibi Fan salar. PK şu an 0 indirime gözüküyor. Hatta bakın şöyle. Ay ya oyuna girmiş. Yani oyun telefonu kötüdür belki. Bu arada arkadan kapı sesleri falan gelirse kusura bakmayın. Rüzgar falan istiyor. Tam kapatamam şimdi, <laughs> üşeniyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şu açık mı? Tamam. Yok yok iyi. Hemen kan susamışımızı önerelim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Abi Blue bir dakika al lan. Trendyol başlayacağım.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Bu arada Venom'la girdim. İki kişiyiz. İnşallah İran'la fitlemez diye umut ediyorum. Bu arada küçüğü gitti. Gitmedi. Güzel. Ben tank çıkayım. O taklasın. Buna ulti atacağım.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Şurada biri var mı onu bilmiyorum. Bekle.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse herhalde. Bu arada birazcık kasıyor. Ben bir ayarları ortaya çekeyim. Ya kaos modunda kasıyor. Çok kötü bir şey ya. Herkesin telefonu kasıyor. MS de var.
Bir düşmanı katlettin. Benlik değil.
Yavaş geç tane. Bir dakika.
Düşman katledildi.
Şu anda hafiften MS'im var. Lan neden atamıyorum?
Ulti hazır değil.
Neyse o da olur. Leslie'ye oynayabiliriz.
Göstereyim. Katledildi.
Güzel.
Bir düşmanı katlettin.
Parmak atalım.
Düşman katledildi. Seri katil. Geri çekil.
Abi şu anda arabayla güzel kombolar yapıyoruz. O yandan bayağı iş yapıyor.
Senin yanında savaşacağım abi.
Bir dakika. Üstte SS atayım.
Saldır!
Tamamdır. Adama doğrudan girerse çok güzel olur. MS'e bak. MS'e. Abi şu anda halat atamıyorum.
Sürpriz bir saldırı.
Ya. Çok kötü gittim. Bu arada havadayken halatları kontrol edemiyorsunuz. Ya çok hızlı gidiyor. Güçlendirmişler. Geçen sene yoktu da. Sütun ama.
Değil mi?
Kaplumbağayı katletti. Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Bu arada kapıya uyuz oldum. Birazdan kalkarım, kapatacağım. MS'im neden var? Mobil verideyim.
Kana susamış.
Bizim bu arada İran nasıl gidiyor? Birazcık birazcık fitliyor.
Havada nasıl dans edileceğini
Seni çarptığın yere ama kanka ya. Ya korkaklara bak.
ihtiyacım var. Serseriler gölgemi
Reis girmeseydin ya.
Bir düşmanı katletti. Toplan. 2'de 2.
Bu arada burada ölebilirim.
Toplan.
Abi görün beni. Öldüm. Ya alatları kontrol edemedim. Evet. Bir dakika. Evet. Ya kontrol edemedim. Evet. Bak.
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Neden bu kadar kötü sürüyor bizim arkadaş? MS'i var herhalde. Ben bunu biliyorum. Bu normalde böyle sürmez, MS'i vardır. Dedim. Ya gel abi, bir hareket etmeyin. Ya illa bunu yaptıracaksınız. Bir dakika, ne çıkmış bu? Ne çıkmış bu? Kanıtlamış bir tane zar. Deneyelim. Bir tane bunu çıktıktan sonra nerede yedi denizimiz? Yedi denizimize. Yedi deniz. Bir dakika, ne dedi? MS doğru, neyse ikisi oldu. Şimdi
Ulti hazır değil. Adım at, tutun ve süzül.
bas direkt. Lan! Beni almadı.
Savaşacağım abi.
Neyse arabaya yetişirim. O çarpsın bir yere.
Adım at, tutun ve süzül. Takımın kaplumbağayı
Ya yeter artık ya. Lan halatları kontrol edemiyorum. Çok gıcık bir şey.
Düşman katledildi.
Elim bu arada Fanny bayağıdır Oğlum benim can yokmuş lan. İnşallah donmayız, tamam.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Abi rakipte Fanny var. Ben bunu neden unutuyorum ya? 4. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Artık öyle bir sinirlendim ki bir video iyi geçiyor, rakip sur veriyor. Böyle olunca üstüne eklemek zorunda kalıyorum. Ben eklemeyeceğim. Eğer direkt atacağım video. Eğer yine iyi bir maç çıkartırsam sizlere atacağım.
Kana susamış.
Toplan.
Dur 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 dur. Bizim bloğumuz çıktı.
Kule yıktı.
Bayağıdır almadık.
Seni görmedim. Kuleniz yıkıldı.
Bu arada alabilirdi. Mecburen ulti. Salak ya. Yev.
Kuleniz yıkıldı.
Evet, videodayım. Güzel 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 güzel. Çaldım. Da. Hayır. Hayır Aurora, senden korkuyorum. Aurora korkuyorum da.
Buraya kadar. 2'de 2. Düşman katledildi. 2'de 2. Toplan. Tamam. Siz serseriler gölgemi bile
Bir atsın bizim arkadaş. Bu arada kazanmak değil, kaybetsem bile atmak zorundayım. Yani video yok. Yarın atacağım bu arada o videoyu. Siz ne zaman izlersiniz? Bir dakika. Bugün ayın 3'ü. Siz ayın 4'ü gibi izlersiniz. 9-4 fena değil. Bir video manyak atmıştım da onu atar mıyım ya? Hani onu şöyle atmalıyım. Arkadaşlarımla konuştuğum için video sesi yoktu. Çekmedim zaten. Şeyden eklerim.
Seri katil. Kana susamış.
Bir dakika, çok kötü çok kötü ölebilirim. Ölebilirim.
Seri katil.
Bir de atmak zorundayım. Varışla geri dönelim. Varışla geri dönelim. Sıkıntı yok onda. Bir dakika. Şuraya atarım. Önerilenlerde bu hesapta şey yok mu?
Seni görmedim.
Umutsuzluğumu versen bana.
Uçan minik bir kuşum ben.
Bu arada rakip suru verebilir. Korkuyorum. Toplan. Toplan. Öyle geri çekil sen.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Geri çekil.
Saldır. Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Teşekkürler.
Kana susamış.
Ya böyle olunca videolar iyi geçiyor ya. Ben mutlu oluyorum. Çarp ona, çarp ona, çarp ona.
Kana susamış.
Güzel. Dönemedim.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam. Böyle videolar olunca seyir zevki yüksek oluyor.
Gölgemi bile yakalayamazsınız.
Şu anda çok kolay bir maç olsa da atmak zorundayım abi. Ben böyle bir maça bu videoyu at.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Dur. Abi neden ya?
Takımın bir kule yıktı.
Tamam. Tamam, biraz uzun yazdık ama.
Yer var mı?
Şu anda 12-4 zaten, bir de keseceğim hani. Reis ne yapıyorsun sen?
Arkadaşın takımın bir kule yıktı.
Abi artık bilmiyorum, otomatik attım. Bakın o kadar diyorum. Bende birazcık lag var. Fark ettiniz mi orada oyunun kastı? İyi bir <laughs> dakika.
Konuşmalar falan güzel oluyor öyle olunca. Güzel olur bu videoya. Şu anda bir dakika takımın durumuna bakalım. Bu arada hala fitler falan dedik de hiç ölmemiş ve asisti iyi. Dora güzel MVP olmasam bile atarım zaten. Çok güzel video geçiyor bence. Son anda rakibin kazanması varmış. <laughs> Oh, ne gülerim.
Düşman seri katile
Su. Bu arada yine hesaplayayım. Bilerek düşük ligli kişiler falan. İnşallah çok zorlamaz. Düşük ligli kişiler gelsin istedim çünkü video atamıyorum. Hani tam videoya giriyorum yani hiç güzel bir video çıkmıyor. Fan atmak istiyorum. Bu yüzden mecburen böyle şeyler yapıyoruz. Açılan yok. Bizim yüzünden açılan yok. Açılan yazsın. Gazı kökleyebilir misin? Gazı yok bende.
Bir düşmanı katletti.
Lan halatları atamıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah'tan girmemişim, ölebilirdim bu arada.
İyi oyundu.
Lan <laughs> video. Neyse boş verin ya, yazmayacağım.
Bırakamayacağım bir yer var mı?
Lan neden durduruyorum, ölmedim.
Kule yıktı.
Şu anda benim beyin birazcık yandı. Bu arada halatlar çok hızlı gidiyor. Ben alışık değilim. Buff'unu al.
Takımın lordu.
Bayağı bir kasıyor.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bekle. Tamamdır. Manayı da fullledik sayılır. Kill alırız şimdi. Kill aldığım zaman bu arada manamız yani enerjimiz fulleniyor. Blue alsa deseydi yasaydı yeter. Bu arada Fanny öldü. Uy Layla canına bak. Çık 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 çık. Bu hasar ne, çık.
Geri çekil. Senin yanında savaşacak
Uzaklaşmasam daha çok vuracak. Üf, dayanamam bu canla. Bir dakika Lord'a atmalıyım. Neyse. Bu arada birazcık korkuyorum, tırsıyorum. Aa, doğru.
Elbise giymesen iyi olur.
Şu anda 16-5. İyi bu maç. Atacağım ya, atacağım, atacağım.
Kule yıktı.
Bitirmeyelim, bitirmeyelim istemiyorum. Ben bir base atayım. Hiç ölmeye niyetim yok. Şu anda abi maç bitti. Şu anda bir dakika. Neyse arkadaşlar, o zaman bir son konuşmamızı yapalım. Maçı kapatayım. Videoyu kapatayım. Olmadı maç kısa geldiyse adı neydi? Bitiririm. Yani diğer bir video çeker atarım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, ne olur abone olursanız çok sevinirim. Hani o kadar videoya emek veriyorum. MVP oluyor şurada. Ne olur abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.